Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kendi kanalınız için nasıl Netflix introsu yapılır onu göstereceğim. O zaman videoya geçelim. Öncelikle açıklamada vereceğim linke girin. Panzoid diye bir tane uygulamadan yapacağız. Açıklamada vereceğim linkten girebilirsiniz. Bak, benim verdiğim linke girdikten sonra burada Open in Clip Maker yazıyor. Open in Clip Maker'a basacaksınız arkadaşlar. Yapımı bayağı basit zaten. Bakın burada taslak olarak çıkıyor. Nasıl görünce. Ama burada Netflix olarak gözükecek. Biz daha yapmadık. Bir dakika, sesini kısalım. Burada bakın böyle gözüküyor. Şuradaki küp işaretine tıklayacaksınız. Küp işareti var burada. Buradaki iki teksti de Netflix'i kendi kanalınızın ismini yapacaksınız. Mesela benim kanalımın ismi Brawler Adapoldo. Ya direkt Adapoldo yapayım. Mesela benim kanalımın ismi Adapoldo diyelim. Tamam, Adapoldo. Bakın buna iki tane text yazısında kendi kanalınızın ismini yapacaksınız. Netflix yerine. Adapoldo. İkisini de Adapoldo yaptım. Bakın. Adapoldo. Bundan sonra durdurabilirsiniz. Şuradaki şu işareti tıklayacaksınız böyle aşağı ok işaretine. Buradan indireceksiniz. Video renderına başladığında yanıyor. Ben buraları keseceğim. Ben hızlandıracağım. İniyor, indi. Evet. Ondan sonra download deyin. Download video deyin. Bu şimdi olacak. Bu olurken arkadaşlar şimdi açıklamada bir tane daha link vereceğim. O linkten de konvertör sitesine gireceksiniz. Dosya çevirici. Arkadaşlar hani dosyamız MKV olarak geldi ya. Biz MKV değil MP4 yapmak istiyoruz. MP4'e çevireceğiz. Hayır diyelim. Dosyaları seçin diyeceksiniz. Buradan indirilenlerden en son indirdiğiniz şeye tıklayacaksınız. İndirdiğiniz videoya. Videoya tıkladınız. Bundan sonra için yazıyor. İçin yazısından da MP4 yazacaksınız buraya. MP4 çıkıyor. Dönüşmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar dönüşüyor.
Arkadaşlar bir şey oldu. Tamam oldu. Bu dönüşüyor arkadaşlar. Ve dönüştükten sonra burada indirme seçeneği var. İndirmeden indirebilirsiniz. Bakın MP4 olarak geldi. Tıklayın. Bakın arkadaşlar, Adapoldo oldu. Tekrar izleyelim. Evet arkadaşlar, Adapoldo yazısı oldu. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Like da verirsiniz. Bildirimleri de açın abone ol yazının yanındaki bildirimler gelmesi için. O zaman arkadaşlar görüşürüz.